Sakın bu gençliğin bakidir sanma. Yıllar ile yarışınca anlarsın. Ola ki aynaya bakıp aldanma. Yüz hatların, yüz hatların kırışınca anlarsın. Ömründen gün çalar bugün ve yarın. Hazana dönüşür gülün gülzarın. Hilal kaş altında göz kapakların, günden güne kırışınca anlarsın. Ağrılar baş verir, sızılar dizin. Sis çöker önüne, puslanır gözün. İlenmeye başlar oğlun ve kızın, eşin bile darılınca anlarsın. Elinde avucunda yok ise paran, yad olur dostların, sorulmaz halın. Toz toprak içinde saçın sakalın, birbirine karışınca anlarsın. Geçmez kara günler gam ile çile, elinde değil ki edesin hile. Yokuş şöyle dursun düz yolda bile, adım başı yorulunca anlarsın. İşte Mahmut Erdal örnektir sana. Baki kalmış var mı bey ile ağa? Bir gün kucak açıp kara toprağa, sadık dosta sarılınca anlarsın.
Efendim, teşekkür ediyoruz.